Okay, it's great uh, win for us. After the many years, Göztepe go to semi-final in the cup. We're happy from this. I'm happy from all the, the family of Göztepe. We passed the very difficult period now, but this period the same, it's not finished. Uh, I wish uh, we continue to be together, club, fans, players, he work hard. Even some games we win, we doesn't win. It's important to our stadium, our fans be always in the club. We play always from him. I see from the first day that Göztepe have very strong family. We need the, the same our fans to support the team. I know that uh, not the best period for us, but this win maybe give little bit of confidence of the team. About the game, mm, have two, two different parts. First half, uh, I don't like uh, my team Beşiktaş play much better than us. We be, mm, to say the true normal score must be three zero from Beşiktaş. We don't play nothing. I'm not happy in this. I don't want to see anymore uh, my team in, in this way to play. Uh, after the, even not after the red card, after the second half, in the half time we make some correction in our style. Players uh, come back to the football that play before Göztepe in high pressing, in dynamic, in ambition. Second half we show our face. I think we deserve second half the win, but first half is be, I say I don't want to see anymore the Göztepe to play in this way, because sometimes uh, maybe Beşiktaş don't ten, ten players will be very difficult to, to turn the game. But second half is be football that must play always Göztepe that I want. He normally when ten players, uh, normally uh, we use this, he win the game. But um, when we win the Beşiktaş, even in ten players is uh, his stadium, in this uh, amazing support that have the same club from the, his fans, it's very good for us. The same, I'm, uh, I am disappointment from our two face today, but uh, I'm gonna speak in the players, he try to fix this problem.
Bu akşam bizim adımıza gerçekten Bu akşam bizim adımıza gerçekten muhteşem bir galibiyet oldu. Göztepe'nin adı, Göztepe'nin adını yıllar sonra Türkiye Kupası'nda yarı finale yazdırdık. Ve ben gerçekten Göztepe ailesi adına e, çok mutluyum. Aslında zor bir süreçten e, geçtik. Tabii ki bu süreç bizim adımıza henüz bitmedi. Ama taraftarlarımızla, oyuncularımızla, kulüp olarak hep beraber e, çalışmaya ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve bu şekilde e, başarılı günler de bizi bekliyor ve güzel günler gelecek. E, biz her zaman taraftarlarımız için Sonuna kadar her şeyimizi vermek istiyoruz. Çünkü onlar ne olursa olsun inanılmaz bir şekilde iyi günde kötü günde her zaman takımımızın arkasında. Bizi nerede olursak olalım, nasıl bir sürecin içerisinde olursak olalım her zaman destekliyorlar. Gerçekten buraya geldim ilk günden beri şunu hissettim. Göztepe gerçekten çok güçlü bir aile ve biz bu güçle beraber her zaman taraftarlarımız için her şeyi vermeye, vermek için çabalıyoruz. Bugünkü galibiyet bizim için çok değerliydi. Bu bize şimdi önemli bir e, özgüven verecektir. Maçla ilgili e, konuşacak olursam e, maçta aslında bizim adımıza iki farklı e, yarı vardı. E, ilk yarıya bakacak olursak Beşiktaş bizden çok daha iyiydi. Gerçekçi olmak gerekirse orada maç üç sıfır da olabilirdi. İlk yarıda gösterdiğimiz performanstan ve sergilediğimiz futboldan dolayı kesinlikle e, mutlu değilim. Ama daha sonrasında kırmızı kart, hatta ikinci yarıyla beraber bazı düzeltmeler yaptık ve e, bunun ardından takım olarak istediğimiz dinamizme, agresifliğe ve baskılı oyuna, gerçek Göztepe'nin e, sahaya yansıtmak istediği oyuna e, bu bölümde kavuştuk. Bundan ötürü de mutluyum. Ama ilk yarıdan kesinlikle hoşlanmadım diyebilirim. E, çünkü bu şekilde devam, e, bu şekilde oynadığınız zaman eğer on kişi kalmasaydı rakibimiz bizim için maçı çevirmek zor olurdu. Ama ikinci yarıda gerçek Göztepe'yi gördük. Biz bu oyunu gerçekten tüm maça e, yaymamız gerekiyor. Her maçta bu oyunu sergilememiz gerekiyor. E, ama tabii ki on kişi de kalmış olsa Beşiktaş deplasmanında bugün onların da arkasında gerçekten çok güçlü bir destek vardı. Böyle bir deplasmandan galip gelmek gerçekten çok değerli. Bu yüzden çok mutluyuz. E, ama dediğim gibi ben e, takım olarak iki farklı oyun sergilememizden dolayı bir mutsuzluk yaşıyorum ve bunu da düzeltmek için en kısa zamanda oyuncularımla konuşacağım.
Okay, uh, first Rumo, it's uh, part of the team. His uh, job is to, to play, to score the goal. He's striker. Uh, Rumo is the one player who we took him before one year, he one two months. He mm, he worked very hard in this period to to improve. But one very good things from Rumo is that he, Rumo always played from the team. He don't play about himself. For this maybe give him these uh, goals. To say that I think Rumo uh, have uh, better potential even this that you show. We have uh, one and a half months injury. It's a little bit his form. It's not in the best way, but he must continue to have clear man mind. It work because injury come when he lost his mind.
This period we have proposal from very big, uh, uh, in very big team in Champions League. He club reject the proposal because we, we want to we, uh, because we want to make our target after that to sell him. After that, when come the, the from New Year, we're gonna think now important to Romulo work hard to help the team, help to help to them to tell him. When come the good proposal, normally our bosses is, uh, must to decide. People who give the money, he take the decision. He, how much money you gonna sell, he, he gonna sell him or no. My job is to, to find the young players, to teach him, to work with him every day, to make him better, to cost the money. This is the football. Uh, I don't say always football, it's football business. You know, our striker, our striker, the same. Juan, it's twenty-two years, Emerson is twenty years old, very young players. We must work with everybody to be better. This is my job. Other things is, uh, I don't, I don't want to my players just to lose the mind like, uh, this uh, transfer period. Uh, Romulo lost the mind, he make injury. After that, he one and a half months. Okay, it's normally when come from the team who play, continue to play in Champions League, in this big money that we reject, it's normally to, to young boys to, to lose a little bit the, the mind.
Ee, şunu unutmamamız gerekiyor ki Romulo e, takımın bir parçası ve onun işi e, gol atmak ve takıma sürekli ofansif anlamda katkı sağlamak. Biz aslında onu e, yaklaşık bir yıl önce aldığımızda kendisi o süreçte gerçekten çok büyük bir e, efor sarf etti. Çok fazla çalıştı ve gerçekten büyük bir gelişim gösterdi. Ama Romulo adına çok önemli noktalardan bir tanesi kendisinin sürekli takım için e, oynaması ve takım için mücadele etmesi ve bu da onlara bu da ona e, golleri getirdi diyebiliriz. Ama tabii ki e, çok daha büyük bir potansiyeli var. E, baktığınızda bir buçuk ay bir sakatlık yaşadı. Ama bu dönemde sakatlık olmadan önce de yaşanan e, transfer söylentileri vesaire aklını o dönemde e, biraz karıştırdı. Kesinlikle e, her zaman tüm oyuncularımızın bu dönemde aklını karışmaması gerekiyor. Tamamen e, odaklanmaları gerekiyor. Çünkü biz gerçekten bu dönemde Şampiyonlar Ligi'nde oynayan e, önemli bir kulüpten gerçekten e, çok önemli bir teklif aldık. Fakat kulübümüz bu teklifi reddetti. Çünkü kulüp olarak hedeflerimiz var ve biz onunla beraber bu hedeflere varmak istiyoruz. Bunlara vardıktan sonra yeni sezonda kulübümüz e, düşünür ne yapılacak, ne edilecek. İyi bir teklif gelirse kulübün çıkarları düşünülerek o zaman ne gerekiyorsa o yapılır. Ama şu anda kesinlikle hep beraber biz hedeflerimize odaklanmış durumdayız ve Romulo'da ve tüm oyuncularımız da bu şekilde. Benim işim zaten genç oyuncuları e, takımımıza kattıktan sonra onların gelişimini sağlamak, sürekli ileriye gitmelerini sağlamak ve ardından da kulübe de bu, bu şekilde e, getirilerde, önemli getiriler de sağlamak. Tabii ki bu bir e, bugün baktığınızda e, futbol business diyebiliriz. E, bu da bir gerçek.
Şimdi bizde Juan gibi genç bir oyuncu var. Kendisi yirmi iki yaşında. Emerson yirmi yaş-, yirmi yaşında. Onlar da gerçekten büyük potansiyeli olan oyuncular. Benim de işim bu tarz oyuncularla sürekli çalışmak ve onların gelişimini sağlamak. Ama dediğim gibi hiçbir oyuncumuz transfer döneminde vesairede aklını kaybetmemesi gerekiyor. Ama bunlar genç oyuncular. Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takımdan teklif gelirse bunların da yaşanması zaman zaman doğal diyebiliriz.
Okay, uh, first question, it's uh, I, I put on this target. Nobody of the, our club uh, tell me about this. I say in my mind uh, alone from Europe, because until the my now my career always I fight, I be playing Europe in European leagues. Uh, but uh, reason to say this, I see very strong uh, family, Göztepe. Fans always support the team, team give everything for him. We have good family teams. E- Even if the bad game in the sta- our stadium, fans uh, support so much. This is very important. Yeah, I see that we took the young players who have ambition. Okay, my job is to, to make him to look like a good team. I the same, I don't expect that from im immediately from beginning we're gonna be top uh, team in the league. We know our position. Even we don't go to Europe this year, so I'm sure that next year's minimum will be again be, be there. I think we're gonna go. Because Göztepe first is new team in the league. After that we took so many um, young players. The one thing that it's uh, make us problem the same to our team be more and more stronger, it's because we miss, first we miss three players very important for our team. Uh, Sole, Fofana, Ijama, he go out from the long period. It's very quality players, young quality players. So the, uh, Fofana, Isole, especially it's top uh, younger quality player. It is little bit uh, make uh, problem to us to again to fix the the same power. After that, four of the strikers go injury from one the same moment, one and a half months we without him. This is little bit destroyed the, the our football. Okay, I don't want this to look, look like like excuse. We try to, to make. Maybe this all the things don't happen to us. I think mm, today we may be have much more points. But this is the our target. We must play every game to win. Sometimes happens, sometimes no, but we must to be fight every game from the uh, future. But it's very important to see all the people who come to the stadium, football like that, full stadiums again here at atmosphere, our stadium is the same atmosphere. We must play football, what you want. Second question. Okay, finish this.
İkinci soru tekrar.
Ah, yes, yes, yes.
Göztepe.
No, no, Göztepe have his project. I don't know exactly. I see the Shakhtar many years, but I don't know the Exactly the many things, but I one time play friendly game against Shakhtar, speak it Lucescu, father Lucescu, will be coach. He said to me, "Coach, don't see my Brazilian players." I said, "Why?" "My Brazilian players cost five, five to ten million euro. <laughs> We don't have this. We must be project of Göztepe, family Göztepe, everybody. We're gonna find the solution. We, when we are together, club, fans, support each other, we're gonna find this. We're gonna sell, we're gonna buy, but we always must to have, it's my job to, to manage this, to have always strong team to fight it everybody, to not have shame where you go Göztepe.
Ee, ilk sorunuzla ilgili olarak e, bu hedefi aslında sezon başında ben koydum. Kulüpten kimse bana bunu e, söylemedi. Ben bu hedefi koydum çünkü e, kariyerimde bugüne kadar her zaman Avrupa için mücadele eden ve orada oynayan takımlarda çalıştım. Aynı zamanda da geldiğim dakikadan itibaren burada Göztepe ailesinin ne kadar büyük bir aile olduğunu gördüm. Taraftarlarımızın takımına ne kadar bağlı olduğunu ve takımı ne kadar e, yürekten desteklediklerini gördüm. Her maçımızı neredeyse sahamızda e, dolu tribünlere karşı oynadık. İyi günde kötü günde her zaman arkamızda oldular. Deplasmanlarda bizi hiçbir zaman bugün olduğu için e, yalnız bırakmadılar. Ve aynı zamanda e, biz ilk dakikadan itibaren her zaman takıma hırslı genç oyuncular, Göztepe için savaşan, mücadele eden oyuncular kattık ve ben onlara gerçekten e, her zaman inandım. Tabii ki benim işim de bu takımın kurulması ve ardından da bu takım için sürekli gelişimin sağlanması. Ee, bu sene e, aile olarak büyük bir mücadele veriyoruz ve ben hedefimize varacağımıza inanıyorum ama bu sene olmasa bile minimum seneye bu yolda çok büyük adımlar atacağımız zaten şu anda e, attığımız adımlara bakıldığında e, aşikar. Göztepe e, ligde yeni bir takım. Çok genç oyunculardan e, kurulu bir takım. E, bu sene aslında yaşadığımız önemli sıkıntılar oldu. Öncelikle e, Sole, e, Jalma ve Fofana gibi üç önemli oyuncumuzun uzun süren e, sakatlıkları bize gerçekten e, büyük bir e, sıkıntı yaşattı. Çünkü onların hepsi gerçekten çok genç ve kaliteli oyuncular. Bize büyük katkı veren oyunculardı bunlar. E, bunun ardından da dört tane santraforumuzun ard arda gelen e, sakatlıkları oldu. Bütün bunlar bizim futbolumuzu çok fazla etkiledi. Ama bu kesinlikle bir bahane değil. Biz mü- e, mücadelemize aynı şekilde devam ediyoruz. Tabii ki onlar olsaydı, bu sakatlıklar olmasaydı düşüncem çok daha fazla e, puan elde etmiş olabilirdik. E, şu anda hedefimizle yürümeye devam ediyoruz ve aynı zamanda her zaman söylediğim gibi futbol kesinlikle taraftarlar için. Bugün de bu, burada stat e, doluydu. Bizim evimizde de stadımız her zaman dolu oluyor. Gerçekten taraftarların e, güzel futbolu izlemesi herkes adına çok önemli. İkinci soruyla ilgili de e, Yani ben e, o şekilde düşünmüyorum. Göztepe'nin kendi hedefi var ve kendi projesi var. Göztepe kesinlikle kimseyle karşılaştırma olmadan kendi hedefine e, odaklanmalı. Ben e, Shakhtar'da çok önemli bir isim olan e, Lucescu ile daha önce e, karşılaştığımda e, kendisi bana e, Brezilyalı e, elinde beş on milyon euro değerinde olan oyuncuları olduğu olduğunu söyledi. Bizim tabii ki durumumuz farklı. Biz genç oyuncuları bulmaya, onları katmaya ve geliştirmeye çalışıyoruz sürekli olarak. Bizim Göztepe olarak kendi hedeflerimiz ve kendi projemiz var ve taraftarlarımızla beraber hep beraber buna e, odaklanmamız gerekiyor ve her zaman sahada güçlü bir takım olarak duruşumuzu sürdürmemiz ve gelişimimizi sürdürmemiz gerekiyor.